Kimler affedilmez? Berat gecesinin bereketinden kimler faydalanmaz? Bir, Allah'a şirk koşanlar. Allah'a ortak koşanlar. Allah hiçbirimizi şirke düşenlerden etmesin. Zulmün ve Allah'a karşı işlenen suçların en ağırı şirktir Müslümanlar. İki, kardeşlerim, anasına babasına asi olup tevbe etmeyen evlatlar Berat gecesinin sevabından faydalanamaz. Yani ana baba hukuku bu kadar önemli, görüyor musunuz? Allah'ın rahmetini kesiyor. Şimdilerde biz tabii bu yeni yetişen genç yavrularımıza bu duyguyu aktarmakta zorlanıyoruz. Sebep, kardeşlerim, çocuklarımızla eskiden bir ilgileniyorsanız şimdi inanın yüz ilgilenmeniz lazım. Sebep, bakın kardeşlerim, ben şu sözü söyleyeyim, siz bana ister kızın ister hak verin. Eskiden bir mahalle kültürümüz vardı. Sen çocuğunla ilgilenemesen bile sokağın başında Mehmet emmi oğlum bak yalan günahtır derdi. Çocuğu doğru yola sevk eden komşular vardı. Çocuğu yanlış bir yerde görünce yavrum sen bak Ayşe teyzenin kızısın, burada ne işin var senin diyen akrabalarımız vardı bizim. Bizi denetleyen, bizi ikaz eden, bize hayırlı nasihatte bulunup bizi kontrol eden bir çevre vardı. Şimdi o çevre kalktı. Küçücük köylerde bile çocuklara kimse öte git diyemiyor. Ya köy yerde millet yumurtayı bakkaldan alıyor. Köyde yumurta bakkaldan alınır mı ya? Hayat ne kadar değişmiş. Şimdi bir de bizim bilmediğimiz çocuklar saldırıya uğruyor. Ne gibi? Ruhları, akılları, kalpleri. Çocukta bilgi yok. Okumamış, yeterli donanıma, bilgiye sahip değil. Adam kırk yılın cambazı, işin ip cambazı olmuş. Öyle bir soru soruyor ki dinsizce, çocuğun bütün aklını, hayalini yıkıyor. O çocuk dini bir sohbet almamışsa, dini bir altyapısı yoksa o çocuğun kafasına bir soru işareti. Oğlum senin anan baban cahil, bunlar zaten bir din diye bir şey tutturmuşlar. Zaten o dindarların çoğu da yalancı, hırsız, üçkağıtçı diyor. Kötü bir propaganda yapıyor. Çocuğu şüpheye düşürüyor. O çocuk dine olan güveni azalınca Allah'tan beklentisi azalıyor. Allah yok gibi yaşamaya başlıyor çocuk.
Yani çok umurunda olmuyor bu işler. Halbuki ister umurunda olsun, ister olmasın, öldüğünde karşılaşacağın bir hayat var. Şu gözünü yumduğunda başlayacak bir hayat var. Eyvah, tüh, meğer bunlar boşmuş deyince bir şey elde edemiyorsun. Oradan sonra pişmanlık fayda vermiyor. Onun için şu anda eskiye göre bundan otuz kırk yıl elektriğin, internetin, televizyonun bu kadar hayatımızı bozucu, kötü insanlar bu kadar çok değildi dünyada. Bir duyardık filan yerde bir adam adam öldürmüş derlerdi. Onu bir ay konuşurduk. Şimdi her gün yüzden adam öldürüyorlar. Dolayısıyla kötü çoğaldı. Hırsızlık. Bir duyardık ki aşağı mahallede birinin evine hırsız girmiş derlerdi. Bunu duyardık, acayibimize giderdi. Şimdi ne aşağı mahallesi? Adam evinde uyuyor, yan taraftaki odayı soyuyor hırsız. Suyu da içiyor ha. Adam dalga geçer gibi ya. Yani utanma, korkma, Allah'tan korkma yok. Bu kadar çok hırsız. Ben mesela e, bir ara sormuştum bir savcı arkadaşa. Yani hırsız sayısı Türkiye'de ne kadar? Çok, biliyor musunuz? Rakam çok büyük. Yani hırsızlıktan, gasp ve hırsızlıktan suç üstü yapılmış veya mahkemede dosyası olan o kadar çok ki. Allah tevbe nasip etsin. Bunların ıslahı için çalışmamız gerekirken, yani suça alışmış, suça bulaşmış yavrular, bunlar genelde genç çocuklar. Bazı şehirlere gidiyoruz, konferanslara, sohbetlere. İşte oradaki hakimler, savcı arkadaşlar, hapishane müdürleri diyor ki ya Ömer hocam geliyormuşsun bir gün önceden, işte arıyor, diyor ki gündüz de bizim hapishaneye uğrar mısın diyor. Hapishanelere gidiyorum, inanın eskiden hapishanede ihtiyar adamlar çok olurdu. Saçı kırarmış. Şimdi gencecik çocuklar. Geçenlerde iki sene önce İzmir'e hapishane vaizi bir hocamız Yasin Güngör diye çok kıymetli bir vaiz hocamız çağırdı. Ya hapishanede büyüyen çocukların dramını anlattı. Hiçbirimizin aklına gelmez değil mi? Çocuğunu hapishanede doğurmuş kadınlar ya da küçük çocuğu hapishanede olanlar. Hamileyken hapse düşmüş. Ya da çocuğu bir yaşında, iki yaşında anasıyla hapse giriyor çocuk. Peki çocuğun hapis cezası var mı? Yok. Ama anasıyla hapiste. Çocukluğu hapiste geçen yıllarca.
Hatta o hocamız çok güzel bir şey anlatmıştı. Bir, ben diyor bir yenilik olsun diye şey yaptım diyor. Doğum günü yaptım çocuklara diyor. Yaş pasta hazırlayıp çocuğun annesi diyor ağladı diyor. Çocuğum iki yıldır doğum günü kutlayamıyordu. Şimdi hapishanede böyle sizler böyle bir şey hazırlamışsınız. Hediyeler filan almışsınız. Yani ne kadar ağladı diyor böyle. Zor bir şey. Şimdi böyle bir hayat var mesela. Gençler hapiste. Bu çocukların ıslah edilmesi lazım. Bunun için tarikatlar, cemaatler, hocalar, ilahiyatçılar bunlar da görev almalı. Bize de bir görev düşüyor. Yani birbirimizi yiyeceğimize, birbirimizle tartışacağımıza bu sorunlara yönelsek, her şeyi devlet yapamaz ki. Her şeye devlet maaş verip buna da sen bak diyemez ki. Bir de biz kendi kendimize bakacağız değil mi? Eskiden komşunun evine giderdik. Komşunun evinde çamaşırlar mahallede ortak bir yerde ateş yakılırdı. Mahalle kadınları çamaşırı beraber yıkarlardı. Şimdi ücretli evimize temizlikçi alıyoruz değil mi? Onlar oluyor. Modern hayatta bunlar olur. Tamam, kabul. İmkan olan versin, o da ayrı bir şey. Ama eskiden bunları karşılıksız yapan komşularımız vardı. Ekmek pişirecek, mahalle ekmeğe beraber herkes hamurlarını yoğurur, gelirler beraber ekmeklerini yaparlardı. Yani birbirinin hayvanını güderler ya. Benim hayvanı da götürsene derlerdi. Şimdi köy yerde birbirine yardım ederlerdi. Şimdi neredeyse karşılıksız su bile vermeyecek kimse kimseye. Berat gecesini şunun için önemsiyorum ben. Böyle gecelere bu halkımızın bir saygısı var. Bunu azaltmaya çalışan arkadaşlardan rica ediyorum. Yapmayın bunu. Bu milletin kültürüne savaş açmayın. Bu milletin güzel geleneklerini eleştirip, alaya alıp, altını, önünü, arkasını hesap etmeden insanları dininden soğutmayın arkadaşlar. Hani ya o da bid'at, bu da sapıklık, bu yanlış, böyle bir şey yok işte. Böyle değil işte. Bunlar var. İnsanın hayatında etkilendiği olaylar vardır. Belli gecelere, belli günlere halkımız özel önem veriyor. Bunları kaldırmayalım. Cuma gitmeyen arkadaşlar vardı. Cuma yok derlerdi. Türkiye İslam ülkesi değil. E efendim bu ülkede cuma kılınmaz. E kılmayalım, ne olacak? Kim kar edecek? La şeytan kar edecek. Şeytanı sevindireceksin. Cuma namazında bari millet toplanıyor. Halkın büyük çoğunluğu cumalara gidiyor, bir hutbe dinliyor orada. Orada kulağına iki nasihat giriyor.
Ben çok insan tanırım. Yani hutbeleriyle mıknatıs gibi cemaati çeken hocalarımız var. Mesela şimdi burada ismini anmadan geçersem vefasızlık etmiş olurum. Sultanahmet Camii'nde Emrullah Hatipoğlu hocanın hutbeleri bir ders niteliğindeydi ya. Süleymaniye Camii'nde Ali, Ali Rıza Demircan hocamızın o kırk beş dakika hutbe okurdu. Uzun, can yakıcı. Niye? İşe gidecek adamlar ama dinlemeden edemiyorlardı. Rahmetli Timurtaş hocanın cuma vaazları vardı. Sözünü daldan budaktan esirgemeyen, biraz da sert konuşurdu Timurtaş Hoca rahmetli. Allah mekanını cennet eylesin ama mertçe konuşurdu. Kardeşlerim, hutbeler vardı, ders gibiydi. Şimdi Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edeceğiz? Berat Gecesi'nde ne yapacağız? Ya kimse dans edin demiyor, kimse içki için demiyor, hırsızlık edin demiyor. Ne? Diyoruz ki mesela Berat Gecesi'nde bir günlük kaza namazı kılın diyoruz. Kötü mü ya? İnsan bir tefekkür eder. Ya hocadan duydum der. Nihat Hatipoğlu Hoca söyledi der. Mustafa Karataş Hoca'dan duydum der. İşte Necmettin Nur Saçan hocam yalan mı söyleyecek? Cuma sabahı anlattı der. Cevat Akşit hocam bahsetti der. Değil mi? Birinin vicdanına oturur. Her hocanın ayrı müşterisi var. Her birinin seveni başka. Adam bana bakıyor. Seni diyor samimi bulmuyorum diyor. Doğrudur. Ona öyle gelebilir. Ona öbür hocamız tesir ediyordur. Yeter ki biz hayırlı bir sözü bir Müslümanın kalbine ulaştıralım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.